Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin aynil inayeti kenzil hidayeti imamul hadreti eminil memleketi tirazel huleli nasırel mileli taci şeriat sultanı tarikati burhanil hakikati zenil kıyameti şemsi şeriatı şefiyel ümmeti alel himmeti keşfel gummeti yevmel kıyameti sıracel alemin. Allahu asımuhu ve Cibril aleyhisselamu hadimuhu vel burak merkabuhu ve kabu kavseyni makamuhu vel ma'budu maksudu şemsud duha bedrud duca nurul huda hayrul vera İmam-ı Müttekin esfel esfiyai Muhammeden el Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kıbletil arifine ve kâbetit tayfine ve habibi rabbil alemin ve ala alihi ve ashabi ve trati tayyibine tahirine ve sellem teslimen kesiren ya rabbel alemin. Amin. Estağfurullah. Bismillah. Bugünkü dersimizin konusu şöyle. Dünya fani, ahiret ise bâkidir. Dünya ahiretin tarlasıdır ve ikinci bir tekrarı yoktur. Ölünce hesap neticesinde ya cennet ya da cehennem vardır. Evet, konumuz bu. Yapacağımız şu dersin tesirini Yüce Rabbimden niyaz ederim. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Evet, bu ayet-i kerimeyi tekrar tekrar nazara veriyorum. Ben cinleri ve insanları ancak bana iman ve ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat Suresi 56. Yine Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Hayır, siz dünyayı seviyorsunuz ve ahireti bırakıyorsunuz. Kıyamet Suresi 20. Yine şöyle buyuruyor. Dünya hayatı aldanış metaından başka bir şey değildir. Hadid Suresi 20. Yine şöyle buyuruyor. <clears throat> Ey insanlar! Şüphesiz Allah'ın vaadi gerçektir. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Sakın çok aldatıcı şeytan Allah hakkında sizi aldatmasın. Fatır Suresi 5. Yine şöyle buyuruyor. Ey insanlar! Rabbinize karşı gelmekten sakının. Hiçbir babanın çocuğuna hiçbir yarar sağlayamayacağı, hiçbir çocuğun da babasına hiçbir yarar sağlayamayacağı günden korkun. Şüphesiz Allah'ın vaadi gerçektir. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. O aldatıcı şeytan da Allah hakkında sizi aldatmasın. Lokman Suresi 33. <clears throat> Yine şöyle buyuruyor, ahiret kazancı isteyenin kazancını arttırırız, dünya kazancını isteyene de ondan veririz, fakat onun ahirette bir payı bulunmaz. Şura suresi 20. Evet, demek ki dünya isteyene Cenab-ı Hak dünyayı verir ama onların ahiretten nasipleri yoktur. Allah bizi hem dünyadan hem ahiretten nasibi olanlardan eylesin diyorum. Amin. Yüce Rabbimiz yine şöyle buyuruyor. Bu dünya hayatı yalnızca bir oyun ve eğlence türünden tutkulu bir oyalanmadır. Gerçekten ahiret yurdu ise asıl hayat odur. Bir bilselerdi. Ankebut suresi 64. Evet. Biz bilenlerden olalım inşallah. Öyleyse zannetmeyelim ki dünyaya laf olsun diye gönderildik. Evet, ayetler okuduk. Sadakallahül azim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de dünyadan şu şekilde bahsediyor. Dünya mümine mal olmaz, zira dünya müminin imtihan yeri ve zindanıdır. Yine şöyle buyuruyor, dünya ahiretin tarlasıdır. Evet, öyleyse burada ekeceğiz, ahirette dünyada ne ektiysek onu biçeceğiz. Abdullah İbn Abbas radıyallahu anhuma şöyle rivayet ediyor. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kıyamet gününde dünyayı kötü kokulu bir koca karı suretinde mahşer yerine getirirler. Mahşer ehli bu kimdir diye sorduklarında melekler, bu sizin muhabbet edip övünerek kıskandığınız, birbirinize buğz edip küstüğünüz dünyadır derler. Sonra dünyanın cehenneme atılması murad olununca dünya, Ya Rabbi bana tabi olanlar vardı der. Hak Teala dünyayı ehli ile birlikte cehenneme atar. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün 3 tane çubuk aldı. Birini önüne, birini de yanına dikti. Diğerini de uzaklara attı. Sonra bu çubuk insan, yanındaki de eceli, uzaktaki ise emelidir. İnsan emellerinin peşinde koşar, fakat eceli onu yakalar, emeline ulaşamaz dedi. Yine başka bir hadisinde şöyle anlatılıyor. Bir kere Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir takım hatlar resmederek şöyle buyurdu. İşte şu çizgi insanın umduğu emelidir. Şu çizgi de ecelidir. Şu küçük çizgiler de afetlerdir, belalar, musibetlerdir. İnsan şu uzaktaki emelini beklerken kendisine en yakın olan ve kendisini ihata eden, yani kendisini çeviren ecel ansızın geliverir. <clears throat> Evet, yani emeller hep biten ömrümüzün dışındadır. Dünyada yaşarken yaptığımız hesapların çoğu tutmaz. Bize ecel gelip çatmazsa belalar, musibetler, hastalıklar, üzüntüler gelip çatar. Ya da bazen nadiren de olsa emellerimiz gerçekleşir. Ümit ettiğimiz huzuru ve mutluluğu ise bulamayız. Neden? Çünkü kalpler ancak Allah'ın zikri ile mutlu olur diyor Cenab-ı Hak. Ra'd suresi 28. Kalpler ancak Allah'ın zikri ile, Kur'an okumakla, beş vakit namazını kılmakla, zikir çekmekle mutlu olur. Ra'd suresi 28. Evet, buna istinaden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün hataların başı dünya sevgisidir. Bütün hataların başı dünya sevgisidir. Evet, bu şekilde buyurarak bizi dünyaya dalmaktan sakındırıyor. <clears throat> Evet, yine Allah Resulü şöyle buyuruyor. Cenneti isteyen uzun emelli olmasın, dünya işleri ile uğraşması ona ölümü unutturmasın, haram işlemekte Allah'tan haya etsin. Yine şöyle buyuruyor. İnsan yaşlandıkça mal hırsı ve tuli emeli, yani uzun emeli gençleşir. Efendimiz yine şöyle buyuruyor. İki aç kurdun bir koyun sürüsüne dalıp verdiği zarar, mal ve şöhret hırsına kapılan kişinin dinine verdiği zarardan daha fazla değildir. Yine şöyle buyuruyor. Her ümmetin bir fitnesi vardır. Benim ümmetimin fitnesi maldadır. Evet, demek ki bizlerin fitnesi neredeymiş? Dünya malındaymış. Allah bizleri muhafaza etsin, korusun. Yani buradaki fitneden murat mal. Mal hırsından korusun anlamında söyledim. Çünkü evlatlar da fitnedir diye geçiyor. Dolayısıyla Allah beni fitneden korusun demek doğru değildir. O zaman Allah beni evlatlarımdan korusun, kurtarsın gibi bir mana ortaya çıkar. Bunu söylemek asla doğru değildir. Allah korusun çocuklarımızın başına bir şeyler gelebilir. Evet, ben burada mal fitnesini kastettim. Allah bizleri dünyaya dalmaktan, bu dünyevi mal fitnesinden muhafaza etsin demek istedim. Ademoğlunun iki vadi dolusu malı olsa bir üçüncüsünü ister. Ademoğlunun karnını, gönlünü topraktan başka bir şey doldurmaz. Şu kadar ki tevbe eden kişinin tevbesini Allah kabul eder. Evet, tevbe etmek lazım. Sık sık estağfirullah, estağfirullah dememiz lazım. <clears throat> Yine Efendimiz şöyle buyuruyor: kıyamet gününde dünya ak saçlı, gök dişli, çirkin suratlı bir koca karı şeklinde getirilir. Evet, bunun uzun halini az önce okudum. Yine şöyle buyuruyor: Allah'tan utanın, başkalarına kalacak şeyleri toplamakla vaktinizi kaybetmeyin. Kavuşmayacağınız şeyleri ele geçirmek için uğraşmayın. İhtiyacınızdan fazla bina yapmakla hayatınızı harcamayın. Evet, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizleri ikaz ediyor. Öğüt tutanlardan olalım inşallah. Ebu Hüreyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, dünya mel'undur, içindekiler de mel'undur, yani lanetlenmiştir, lanetlidir. Ancak zikrullah ve zikrullah'a yardımcı olanlarla alim ve müteallim hariç, alimler ve alimlerden ders alanlar, Allah'ın zikrini yapanlar hariç, bunların dışındakiler mel'undur diyor. Yine Ebu Hüreyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, dünya mümine hapishane, kafire cennettir. Neden böyledir? Çünkü dünyada mümin sakınır, bazı sıkıntılar çeker, çekebilir. Kafir ise sakınmaz, kafasına göre yaşar. Zahiren biraz daha rahat eder. Bunu kastediyor. Bu hadisin başka manaları da var. Evet, uzamasın diye daha fazla bir şeyler söylemek istemiyorum. Evet, okuyacağım hadisler de bitti. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Evet, Risale-i Nur'da dünya hakkında neler söyleniyor? Değişik yerlerden konumuzla ilgili alıntılar yaptım. Onları okuyup anlamaya çalışacağız inşallah. Çok fazla üzerinde durmayacağım. Öyle düz bir şekilde okuyacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Dünya madem fanidir, geçicidir. <clears throat> Hem madem ömür kısadır, hem madem gayet lüzumlu vazifeler çoktur, hem madem hayat-ı ebediye, ebedi hayat burada kazanılacaktır, hem madem dünya sahipsiz değil, hem madem şu misafirhane-i dünyanın gayet hakim ve kerim bir müdebbiri vardır. Evet, bir misafirhane hükmünde olan dünyanın gayet hakim, hikmetli ve kerim, cömert bir müdebbiri vardır. Evet, o kimdir? Allah'tır. Müdebbir, idare eden.
Her şeyi idare eden, hikmetle muamele eden ve cömert olan, hem madem şu misafirhane-i dünyanın gayet hakim ve kerim bir müdebbiri vardır, hem madem ne iyilik ve ne fenalık cezasız kalmayacaktır. Evet, huzur-u mahşerde didik didik hesaba çekileceğiz. İyilik ve fenalık her şeyi karşılığını bulacak. Neticede cennet veya cehennem olacak kişinin akıbeti. Hem madem la yükellifullahu nefsen illa vüs'aha, Allah kimseye gücünden fazlasını yüklemez. Bakara suresi 286 sırrınca teklifi mala yutak yoktur. Teklifi mala yutak yoktur. Yani ağır ve güç yetmez olan teklifler yoktur. Allah'ın insanlara ve cinlere emrettiği şeyler altından kalkacağı şeylerdir. İslam dini kolaylık dinidir. Hem madem zararsız yol zararlı yola müreccahtır. Nedir? Yani zararsız yol zararlı yola tercih edilir. Hem madem dünyevi dostlar ve rütbeler kabir kapısına kadardır. Elbette en bahtiyar odur ki dünya ve ahireti unutmasın. Ahiretini dünyaya feda etmesin. Hayat-ı ebediyesini hayat-ı dünyeviye için bozmasın. Malayani boş şeylerle ömrünü telef etmesin. Kendini misafir telakki edip misafirhane sahibinin emirlerine göre hareket etsin. Selametle kabir kapısını açıp saadet-i ebediyeye, ebedi saadet diyarı olan cennete girsin. Evet, bir başka yerde şöyle diyor. Dünya bir misafirhanedir. İnsan ise onda az duracaktır ve vazifesi çok bir misafirdir ve kısa bir ömürde hayat-ı ebediyeye lazım olan levazımatı tedarik etmekle mükelleftir, sorumludur. En ehem ve en elzem işler takdim edilecektir. En ehem ve en elzem. Evet, ehem en önemli, elzem lüzumlu, en lüzumlu işler takdim edilecektir. Allah'a takdim edilecektir. Halbuki siz bize sesleniyor. Önce nefsimi kastediyorum burada, nazara alıyorum.
Herkes kendi nefsini düşünsün. Halbuki siz ekseriyet itibariyle şu fani dünyayı bir makar ebedi noktayı nazarında ve gaflet perdesi altında dünya perestlik hissiyle işlenmiş bir surette sizde görülüyor. Dünyaya dalmışsınız, gaflete düşmüşsünüz. Öyleyse hakperestlik ve ahireti düşünmeklik esasları üzerine müesses olan ubudiyetten hisseniz pek azdır. Vah halimize! Hakperest ve ahireti düşünmeklik esasları üzerine müesses olan, tesis edilmiş olan ubudiyetten, Allah kulluktan sizin hisseniz, payınız pek azdır diyor. Vallahi doğru söylüyor. Ben kendi adıma bunu kabul ediyorum. Evet, dünyada misafir olan insanın vazifesi Risale-i Nur'da şöyle bildiriliyor. Demek ki misafir olan bu insanın vazife-i asliye fıtriyesi imandan sonra duadır. Dua ise esası ubudiyettir. Evet, insan bu dünyada misafirdir. Misafir olan insanın asli, fıtri vazifesi önce imandır. İmandan sonra duadır. Dua ise ubudiyetin esasıdır. Dua dendiği zaman namaz da akla gelir. Zikir dendiği zaman namaz da akla gelir veya dille La ilahe illallah, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber gibi zikirler de akla gelir. Yani burada insanın vazife-i asliyesi Allah'a ibadettir imandan sonra ve yine duadır. Dua ise esası ubudiyettir diyor. Ubudiyetin, Allah kulluğun esasıdır. Acziyetini, fakriyetini bilerek Allah'tan istemek. Yine şöyle diyor, dünya ahirete hazırlanmamız için inşa edilmiş bir han veya bir bekleme salonu olduğuna göre şu ikaza kulak vermeliyiz. Evet, dünya ahirete hazırlanmamız için Allah tarafından inşa edilmiş bir han, bir misafirhane, bir bekleme salonu hükmündedir. Evet, o zaman şu ikaza kulak vermeliyiz diyorum. Hazırlanınız. Evet, şöyle diyor, hazırlanınız. Başka daimi bir memlekete gideceksiniz. Hazırlanınız. Başka daimi bir memlekete gideceksiniz. Şu fani dünyadan ayrılıp baki olan dünya, ebedi dünyaya gideceksiniz. Ahiret alemine gideceksiniz. Öyle bir memleket ki, öyle bir memlekete gideceksiniz ki bu memleket, şu dünya ona nispeten bir zindan hükmündedir.
Yine bir başka yerde şöyle diyor, bu dünya menzilinin ve içinde oturan insanların ahvaline dikkat edilirse anlaşılıyor ki bu dünya ebedi kalmak için yaratılmış bir menzil değildir. Ancak Cenab-ı Hakk'ın ebedi ve sermedi olan Darüsselam menziline, selam diyarı olan cennet menziline davetlisi olan mahlukatın içtimaları için, toplanmaları için bir han ve bir bekleme salonudur. Evet, bir başka yerde şöyle diyor. İlem eyyühel aziz, ey değerli kardeşim, bil ki insan bir yolcudur. Sabavetten, çocukluktan gençliğe, gençlikten ihtiyarlığa, ihtiyarlıktan kabre, kabirden yeniden diriltileceğimiz haşre, haşirden ebede, sonsuzluğa kadar yolculuğu devam eder. Her iki hayatın, hem dünya hem de ahiret hayatının levazımatı, ihtiyaç duyduğu her şey Malikül Mülk, mülkün tek sahibi olan Yüce Allah tarafından insana verilmiştir. Fakat o levazımatı, o ihtiyaç duyduğu şeyleri cehlinden, bilgisizliğinden, cahilliğinden dolayı tamamen bu hayat-ı faniyeye, geçici olan bu dünya hayatına sarf ediyor, harcıyor. Bir başka yerde şöyle diyor, aya, evet, hayret bildiren bir ifade bu, eski bir cümle, eski bir kelime. Aya, acaba diye çevirebiliriz, acaba. Aya, bu insan zanneder mi ki, acaba, hayret, acaba bu insan zanneder mi ki başı boş kalacak? Haşa! Belki insan ebede meb'ustur. İnsan mutlaka sonsuzluğa vekildir. Yani oraya gidecektir, oranın malıdır ve saadet-i ebediyeye, ebedi saadete ve şekaveti daimeye namzettir veya cehennem yeri olan şekaveti daimeye namzettir, adaydır. Küçük, büyük, az, çok her amelinden muhasebe görecek. Kim zerre miktarı bir kötülük işlediyse karşılığını görecek. Kim zerre miktarı bir hardal tanesi kadar olsa, zerre miktarı olsa, iyilik yapsa o da karşılığını görecek anlamında. Ya taltif veya tokat yiyecek. Gittiği yerde ya taltif yani lütuflar görecek, müjdeler görecek veya tokat yiyecek. Allah bizleri taltif görenlerden eylesin. Ya Rabbi sen bizleri affeyle. Biz şu dünyaya gerçekten iki elle değil dört elle sarılmışız. Estağfurullah diyorum. <clears throat> Evet, konumuzdan anladık ki dünya bizler için bir misafirhane hükmündedir. Evet, burası fanidir. Burada asla kalıcı değiliz. Misafirlikte olan bir kişinin misafir olduğu evi kendi hanesi olarak görüp oradan hiç ayrılmayacağını düşünerek kalması, orayı kendi malı mülkü gibi sahiplenmesi nasıl doğru değilse aynen öyle de bu dünyayı hiç terk etmeyeceğini düşünerek uzun emel sahibi olması da, tul emel sahibi olması da asla doğru değildir. Oysa insanın yaratılış gayesi ancak Yüce Allah'a kulluktur. Yüce Allah Celle Celaluhu bu hakikati nasıl bildiriyordu? Ben cinleri ve insanları ancak bana iman ve ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat Suresi 56. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri yine şöyle ikaz ediyor. Dünya hayatı ancak bir oyun ve eğlenceden başka bir şey değildir. Müttaki olanlar, yani Yüce Allah'tan korkarak haramlardan uzak duranlar için şüphesiz ki ahiret yurdu daha hayırlıdır. Hala aklınızı kullanmayacak mısınız? En'am Suresi 32. İşte hakikat bu iken hala dünyaya dalmak ve Yüce Allah'a kulluktan mahrum olmak niye anlamak mümkün değil. Ey nefsim ve ey kardeşlerim, aklımızı başımıza alalım. Asla unutmayalım ki dünyada beka yoktur, insanda da vefa yoktur. Yine ikinci bir tekrarı olmayan ömrümüz bitmeden önce bilelim ki bizlerin yaratılış gayesi Yüce Allah'a iman ve kulluktur. Dünyaya hiç ölmeyecekmiş gibi dört elle sarılmak değildir. Dünya bir pazar yeri hükmündedir. Evet, Yunus'un dediği gibi ana rahminden indiğimiz bu pazara bir kefen alarak veda edeceğiz. Yine unutmayalım ki kendi rızasıyla felakete gidene merhamet edilmez. Evet. Yüce Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi ikinci bir tekrar olmayan şu fani dünyada gafletle yaşayıp yanlış yapmaktan muhafaza eylesin diyorum. Amin. Yaratılış gayesine uygun yaşayıp ölümle asli vatanına selametle gidenlere selam ve müjdeler olsun. Son olarak şunu da hep birlikte hatırlayalım. Ölen bir insanın karşılaşacağı şey hiç tereddütsüz şu olacaktır. Dünyaya gönderiliş gayesinin Yüce Allah'a kulluk olduğunun, iman ve kulluk olduğunun bilincinde ve şuurunda olarak yaşadıysa, Kur'an ve sünnete göre iman ve amel ettiyse, kabirde de mahşerde de problem, sorun yaşamayacaktır.
Nihayetinde ebedi saadet ve lezzet diyarı olan cennete gidecektir. Fakat dünyaya gönderiliş gayesi olan Yüce Allah'a iman ve kulluk şuurundan habersiz olarak yaşadıysa, Kur'an ve sünnete göre iman ve amel etmediyse, kabirde de mahşerde de azaba ve eleme düçar olacaktır. Nihayetinde ebedi şekavet ve azap diyarı olan cehenneme gidecektir. Yüce Rabbim bizleri cehennem azabından muhafaza eylesin. Yüce Rabbim cümlemizi ikinci bir tekrar olmayan şu fani dünyada gafletle yaşayıp yanlış yapmaktan muhafaza eylesin. Yüce Rabbim cümlemizi ölmeden önce gafletten rahmetiyle ve lütfuyla uyandırsın ve cennetine kabul eylesin. Yaratılış gayesine uygun yaşayıp asli vatanına selametle gidenlere selam ve müjdeler olsun diyorum. Amin, amin, amin.